Götünden domaltıp domaltıp sikeyim seni. O bok sıçan götünü domaltıp domaltıp sikeyim. Ağzına sikimi sokayım ağzına. Ağzını götünden göt deliğinden domaltıp domaltıp sikeyim seni. Amına koyduğumun veledi zinası. Amına soktuğumun çocuğu. Ağzına götüne sikimi sokayım. Kafatasını açıp beyin hücrelerini sikimi suyuna katayım. Beyin hücrelerini sikeyim. Beyin hücrelerini sike sike öldüreyim. Beyin hücrelerini sike sike öldüreyim. Amına koduğumun çocuğu. Götünün deliğine kurşun kalem batırayım. Götünün deliğine kurşun kalem sokayım. Götünün deliğine 07 uçlu kalem sokayım. Götünün deliğine mürekkepli kalem sokayım. Götünün yanaklarını zincirle vurayım. Götünün yanaklarına jopla vurayım. Götünün yanaklarına tahtayla vurayım. Amına koduğumun çocuğu. Götünü var ya siker domaltırım. Götünden zevk alırım senin. Amına koduğumun çocuğu. O kafanı var ya çekişle vura vura kırarım. Beyin hücrelerini öldürürüm. Amına koduğumun orospunun evladı, orospunun çocuğu. Kafanı, kafatasını var ya baltayla vura vura kırarım o kafatasını. Kafatasını çekişle vura vura kırarım o kafatasını. Amına koduğumun evladı, amına soktuğumun çocuğu seni. O götünden var ya zevk zevk ala ala sikerim. Zevkli zevkli sikerim. Sikimi var ya sikimin suyunu o götünün yanaklarına akıtırım. Sikimin suyunu götünün deliğine akıtırım var ya. O götünden zevk alırım senin o. O münasip götünden zevk alırım orospu çocuğu. O tipsiz var ya komik suratını sikerim. O komik suratına sikimi sürtelerim o. Sikimi değdiririm. Sikimi suyuna akıtırım o komik, komik suratına. Amına koduğumun çocuğu. Götünü döverim. Götüne vururum. Jopla vururum. Tahtayla sopayla vururum götüne. O götüne var ya tahtayla vururum götüne. Sopayla vururum o götüne. O götünü elektrikli testereye doğrarım o götüne. O götünü var ya domaltıp sikerim o götünü. O beyin hücrelerine var ya kafatasını balyozla vura vura kırarım o kafatasını. O beynine var ya o kafanı sike sike kırarım o kafanı. O kafanı sike sike kırarım amına koduğumun çocuğu. Orospunun veledi zinası. Ama o münasip memelerini sikerim, o münasip vücudunu sikerim. O çıplak var ya seni kıyafetsiz çıplak sikerim seni. Kıyafetsiz donsuz sikerim seni amına koduğumun çocuğu. O suratsız tipsiz suratını sikerim amına koduğumun çocuğu. Amına koduğumun orospunun evladı seni. Amına koyduğumun çocuğu seni. O berberlerde az mı saçların sakalların kesilip çöp kovasına atıldı? Amına koduğumun çocuğu ha. Lağım kanallarındaki boklarını idrarlarını sikerim senin. O böbreklerine bağırsaklarına sikimi sokarım. O böbreklerine bağırsaklarına var ya sikimi sokarım. O idrarlı boklu bağırsaklarına sikimi sokarım amına koduğumun çocuğu. Götünden var ya domaltır domaltır sikerim senin o götünden. O beynine domaltır domaltır sikerim o aklını. O aklına domaltır domaltır sikerim amına koduğumun çocuğu. O tipsiz komik suratına domaltır domaltır sikerim amına koduğumun çocuğu. Seni amına soktuğumun evladı seni. Seni orospunun doğurdu seni. Seni orospunun meydana saldı seni. Seni orospu çocuğu seni. Seni amına koyduğumun çocuğu seni. O götünün var yanaklarını jopla döverim o götünü. O götünü var ya testere parçalarım o götünü. Testere doğrarım o götünü. O götüne var ya tahtayla sopayla vururum o götüne. Amına koyduğumun çocuğu orospunun evladı seni. O tipsiz var ya komik suratını sikerim. Domaltır sikerim o tipsiz komik suratını. Amına soktuğumun çocuğu orospunun evladı. Bulursam sikerim seni. Valla bulursam sikerim seni. O götünün deliğine var ya daha neler neler sokarım o götünün deliğine. O götünün deliğine var neler neler, neler sokarım da. O götünün deliğine var neler batırırım da amına kodumun çocuğu. O götünün yanaklarını var ya neler nelerle vururum o götünün yanaklarını. Orospunun çocuğu.